Ee, babacığım bazı konular var bizim işin içinden çıkamadığımız.
Evlilik bütçesinde cari açıklar varmış baba. Tek kurtuluş I M F.
Karışma sen.
Sen sus havuç. Söyle kızım.
Babacığım biz evlenince nerede oturacağız?
Bilmem.
Bir ev tutup oturacaksınız.
Ah bak ben sana dedim hayat. Bizim bir ev tutmamız lazım.
Herhalde.
Ee, peki biz bu evi düğünden önce mi tutacağız sonra mı?
Önce tutacaksınız tabii kızım. Yani tutacaksınız, dayayacaksınız, döşeyeceksiniz. Düğünden sonra da geçip o evde oturacaksınız. Yani bu demek oluyor ki önümüzdeki aylarda nişan için hazırlanacaksınız, düğün için hazırlanacaksınız, evinizi bulacaksınız, tutacaksınız, dayayıp döşeyeceksiniz. Ha bu arada iş bulmanız gerekiyor ve her şeyden önemlisi de okulunuzu bitirmeniz gerekiyor.
Anne biz ne yapacağız?
E ben sana daha erken derken ağlayıp ağlayıp odana gidiyordun.
Anne e, bu evlilik söz konusu olduğunda her zaman sen bunları mı söyleyeceksin?
Evet, ömrümün sonuna kadar bu evliliğin erken olduğunu söyleyeceğim.
Biliyorsun ki bunları söylemen de hiçbir şey değiştirmeyecek.
Vallahi sizin ekonomi Yunanistan'dan bile kötü.
Ya Duygu, çok zor bir yıl bizi bekliyor.
Ne yılı ya? Topu topu önünüzde altı yedi ayınız var.
Zor bir altı ay.
Ya hadi tamam, bırakın böyle şeyleri, takmayın kafanıza. Bir şekilde hallederiz.
Ablamın evliliğine para harcayıp benim araba işini riske atmayalım babacığım istersen. Sonuçta evlilik öyle yatırım. Sana torun da yapmaz bu feminist.
Havuç.
Ev kadını feminist.
Tamam, uzatmayın. Sen de sus havuç.
Benim evlenme hakkım yok mu baba?
Var.
E tamam o zaman ben evlenmiyorum. Onun yerine araba istiyorum.
Raydan çıktı bu çocuk, raydan çıktı. Söylüyorum sana raydan çıktı diye inanmıyorsun. Aa bak çıktı.
Oğlum biraz yardımcı olmaya çalışsam nasıl olur?
Tamam o zaman. Berke ile ablam bizim eve taşınsınlar. Bana da araba alın. Yani nasıl? Win-win yani kazan kazan.
O zaman bizim evliliği birkaç yıl ertelememiz gerekiyor.
Nedenmiş?
Sizin oturduğunuz evi temizleyebilmek için.
Biz evlendiğimizde ne ev vardı ne de bark. Evlendim, kayınvalidemin yanına yerleştim. Zaten Hüseyin de beni hemen bırakıp gittiydi kahveye.
Ha kahve mi? Ya ben izninizi rica edebilir miyim? İşe yetişmem lazım.
E oğlum daha hiçbir şey yemedin.
Yok yok ben kafede yerim sağ olun teşekkürler.
İyi git hadi. Git çalış. Böyle şeyleri de kafanıza takmayın. Hallederiz bir şekilde.
Dur dur ben de geliyorum.
Oğlum sen nereye? Bir şey yemedin.
Emine abla doyurdu beni.
Havuç kafalı. Sen de derslerine çalış.
Arabam yok ki baba. Derslere konsantre olamıyorum. Arabam olsa çekeceğim boğaz kenarına çatır çatır ders çalışacağım.
Var ya. Vallahi bir yaşta dayak yiyeceksin benden ha.
Daha neler artık, sofradan da kalkıp.
Yani şu yaşta dayak yiyecek benden ha.
Hı, bugüne kadar çok vurdun çünkü çocukları, değil mi?
Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım. Çocuklar duymasın. Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım. Çocuklar duymasın.